Herkese tekrardan merhaba. Python for Hackers eğitim serisine devam ediyoruz. İlk videoda stringlerde buraya kadar gelmiştik. Stringlerin ikinci videosuna devam ediyoruz. Videosuyla devam ediyoruz. Şöyle değişiklik diye başlık atmışım. Bunda nasıl bir şey yapabiliyoruz? Şuradan hatta şunu direkt alayım. Tekrar yazmayalım. Bunun üzerinde değişiklik yapalım. Şöyle print diyelim. Test nokta upper. Tabii bu fonksiyon olduğu için şu şekilde parantezi de açtık ve çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bütün harfler büyütüldü. Upper fonksiyonu ile string'in içindeki bütün harfler, bütün değerler büyük harfe dönüştürülüyor. Bakın büyütülüyor yani. Tam tersi olan lower bulunuyor. Lower. Bunu çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi bütün harfler küçük oluyor. Lower da tam tersi olarak küçültüyor bütün harfleri. Onun dışında strip bulunuyor. Strip şöyle başında ve sonunda boşluk varsa bu gereksiz boşlukları siliyor. Şöyle görelim, başlatalım. Bakın başına ve sonuna boşluk bırakmama rağmen gördüğünüz gibi normal başında boşluk olmadan yazdırdı. Ve split var. Replace var. Onları da görelim. Replace diyerek şurada şöyle iki tane harf vermem gerekiyor. Mesela baştaki harf olsun. P, P harfini veriyorum ve onu değiştirmesini H yapmasını istiyorum. Şöyle çalıştırdığımızda bakın P harfini, baştaki P harfini H harfine değiştirdi. Replace bu komut, komutu bu işe yarıyor. Komutu diyorum işte e, fonksiyonu. Ve split var son gösterebileceğim bu kısımda. Split'te de şöyle önce şuraya bir F harfini ya da şuraya bir virgül koyalım bakalım. Şuraya bir virgül koyalım. Daha sonra şöyle virgül dediğimizde bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle parçaladı. İki parça ayırdı. Virgülden öncesi ve virgülden sonrası olarak iki parça ayırdı. Peki şunu silip boşluk diyeyim. Her boşlukta bir parçaya ayırsın. Tekrar çalışıyorum. Bakın. Her kelimeyi ayırıp bir dizi haline getirdi. Diziyi göreceğiz tabi. Diziyi şu anda görmedik daha. Bu şekilde string'de değişiklik. Toplamaya gelelim. Toplama mantığı basit zaten. Önceden gösterdim bilmiyorum ama şöyle A diyelim. Hello olsun. Daha sonra B diyelim.
World olsun. Ve daha sonra C diye bir değişken açıp A artı B dediğimizde C'yi yazdırdığımızda bakalım ne olacak. C'yi yazdırıyoruz. Gördüğünüz gibi şurayı bir clear yapalım da. Şöyle yorum satırını alayım. Evet. Şöyle bir çalıştıralım. Bakın Hello World yazısını ekrana yazdığını görüyoruz. Tabi böyle araya bir tekrar bir toplama işareti koyarak şu şekilde şuraya şöyle bir pardon evet şöyle bir boşluk koyarak bakın A'yı artı boşluk işaretini toplayıp sonra da B'yi topluyoruz. Bu sefer aynı şeyi yazarak sadece arasında boşluk olacak. Çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde toplama da mümkün. Format bulunuyor. Formata gelelim. Format yazmışım başlık olarak. Format da şu şekilde. Mesela şunu alayım şuradan. Test değişkenimizi şuraya vereyim. Şurayı da bir yorum satırına alalım. Evet. Mesela şurada hmm, şu beşi dışarıdan verelim değil mi? Şurada bir A olsun. A eşittir beş olsun mesela. Şuraya A değişkeni direkt vermek istiyorum diyelim. Şurada şu beşi silip şuraya bakın şu şekilde bir şey oluşturup daha sonra nokta format A diyorum. Şöyle gelip şurada print ile yazdıralım testi. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi beşinci video olarak yazdırdı. Bakın hiçbir şey yapmadan şunu değiştiriyorum. yedi yapıyorum. yedinci video olarak yazdırdı gördüğünüz gibi. Format değişkeni ama şöyle köşeli parantezi açıyorsunuz tabi. String değerinin içinde köşeli parantezi açıp daha sonra format ile vermek istediğiniz değişkenin adını şuraya yazıyorsunuz. Peki şurada şöyle bir şey yapsaydık. Mesela şuraya da şu eğitimi de şuradan alayım. Hatta yok, direkt şuradan Python for Hackers'ı alayım. Python for Hackers. Şuraya yine köşeli parantezi koyup bunu da dışarıdan eklemek istiyorum. B değişkeni vereyim buna da. Daha sonra string olduğunu şuraya Python for Hackers yazayım. Tekrar geliyorum buraya ve önce B'yi yazdırmak istediğimi virgül, daha sonra ikinci boşluğa da A'yı yazdırmak istediğimi şu şekilde belirtiyorum. Önce B sonra A. Bakalım tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yine yazdırdı. Peki bu buraya mesela bir diyeyim. Şuraya sıfır diyeyim bakın.
Bakın önce yediyi yazdırdı. Daha sonra Python for Hackers'ı yazdırdı. Çünkü ben sıfırıncı yani ilk verilen değeri buraya yazmasını, birinci yani ikinci verilen değeri de buraya yazmasını istedim. İlk aldığı B, B yani Python for Hackers'ı buraya yazdı. Daha sonra yediyi de buraya yazdı. Bu şekilde de daha fazla, yani birden fazla çok e, değişken girmek istediğinizde string içine bu yolu da deneyebilirsiniz. Karışıklık olmaması için. Umarım anlatabiliyorumdur. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Sonuçta bir eğitmen değilim. Hatalarımı belirtirseniz üzerinde çalışmaya devam ederim. Metotlar var son olarak. Birçok metot bulunuyor ama hepsini tek tek anlatmayacağım. Mesela tekrar şu Python for Hackers diye kısaca şunu alalım. Şöyle gelip burada mesela metotlardan count var bildiğim. Count diyelim. Şuradan bir harf alalım. Mesela O harfi birden fazla var, onu deneyelim. O harfi kaç adet var? Count değişkeni, fonksiyonu, metodu yani kaç adet olduğunu, O harfinden kaç adet olduğunu ekrana yazdırıyor. Bakın O bir, iki tane var ve bize iki değerini verdi. Count dışında find bulunuyor. Find'ı şöyle alalım. Find diyelim. Daha sonra E'nin ya da direkt başlardan T'nin yerini bize söylesin. Bakın ikiyi verdi. Geliyoruz. Hatırlarsan sıfır, bir, iki. T'nin ikinci sırada olduğunda bu şekilde kanıtlamış olduk. Ne iş aynı şekilde yerini alabiliriz bu şekilde. Is numeric var mesela. Şurada şunu silelim. Bu değer e, numara mı diye kontrol ediyor. Eğer numaraysa true yani doğru değerini döndürüyor. Numara hiç olmadığı için false değerini döndürdü. Şöyle üç yüz kırk beş yapayım mesela. Bakın true değerini döndürdü. Onun dışında birçok zaten fonksiyon bulunuyor. Bunları tek tek e, burada söylemem uzun sürer. Araştırıp kendiniz de öğrenebilirsiniz. Zaten sonraki videolarda e, örnekler yapacağız. Bu örnekler üzerinde de kullanacağız zaten. Orada da daha detaylı öğrenebiliriz. Alıştırmayla daha iyi kavrayacağız. Videoluk bu kadardı. Stringleri anlattım. Umarım anlatabilmişimdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.